Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün eski partnerimle hiçbir alakam olmasını istemiyorum. Dönse de kabul etmem. Bana çok kötü şeyler yaşattı. Geleceğime bakmak istiyorum diyen arkadaşlar için yeni bir aşk var mı size yakın gelecekte, ona bakacağız arkadaşlar. Önce hemen enerjinize bakmak istiyorum. Şu anın enerjisinde ne durumdasınız? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Nelere odaklandınız? Kafanızı, kalbinizi neler meşgul ediyor? Ona bir bakalım enerjisel anlamda. Bu arada benden hangi videoları dinlemek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sizin isteklerinize göre videolar çekmeye çalışacağım. Evet, romantizm kapısı, ay tanrıçası, kırık kalp, mutlu aile ve kalp tutan erkek. Öncelikle merkezde kalbiniz çok kırık, kırılmış. Sevdiğiniz insan tarafından arkadaşlar. Belki bazılarınız evli olabilirsiniz, yuva kurmuş, çocuklarınız olabilir. Mutlu bir ailenin hayali içerisinde olabilirsiniz evli olsanız bile. Fakat eşiniz tarafından kalbiniz çok kırılmış olabilir. Onunla bir ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Bazılarınız içinse evliliğe dair giden bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Fakat partneriniz tarafından kalbiniz kırılmış. Geleceğinize karşı bir korku içerisindesiniz. Bir bilinmezlik içerisindesiniz arkadaşlar. Bakın, sevilmek istiyorsunuz. Kalbinizin kapılarını artık açmak istiyorsunuz. Çünkü bu kalp bir kafese kapatılmış. Anahtarı da hemen şurada. Şöyle yaklaştırayım, görünüyor mu bilmiyorum. Bakın anahtar hemen şurada. Gelsin birisi benim kalbimin anahtarını açsın, beni bu kafesten çıkarsın. Artık ben de sevilmek, aşık olmak, yeni bir ilişki yaşamak istiyorum dediğiniz süreçlerdesiniz. Ama içten içe de bilinçaltınıza bazı korkular yerleşmiş. Neden dolayı? Yaşadığınız kalp kırıklığından dolayı. Yeni bir ilişki istiyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Kalbinizi yeniden aşka açmak, belki yeni bir yuva kurmak istiyorsunuz. Hayatınızda sizi gerçekten tam manasıyla seven, güvenilir bir insan olsun istiyorsunuz arkadaşlar. Ona güvenebilmek istiyorsunuz. Fakat zihninizde bazı korkular var. Geçmişte yaşadığım şeyleri yeniden yaşar mıyım acaba? O hayal kırıklıklarını tekrardan yaşayıp kalbimi yeniden kapatmak zorunda kalır mıyım? Yeni birine şans verirsem gibi korkular içerisindesiniz. Bir tarafınız genel anlamda yeni bir ilişkiye umut dolu, heyecanla bakıyor ve gerçekten de çok ihtiyaç duyuyor.
Tekrar yeni biriyle sıfırdan bir hayat kurmak, belki bazılarınız için dediğim gibi evlenmek, çoluk çocuğa karışmak ve tekrar sevilmek, aşka ihtiyacınız var, sevgiye ihtiyacınız var ama böyle korkuda az az bir şekilde, yani böyle çoğunlukta bir korku değil de içten içe içinizi kemiren bir korku da var. Tekrardan kalp kırıklığı yaşamak istemiyorsunuz arkadaşlar. Enerjileriniz bu şekilde ama daha çok pozitif, yeniye açık bir durumdasınız. Bakalım şimdi geçmişte neler yaşamışsınız? Neden böyle aşka küsmüş bir haldesiniz? Yeni bir aşka başlamak isteseniz de neden böyle korkular içerisindesiniz? Evet, kartımız kendine attı. Kupa ikilisi. Deste çok şey anlatmak istiyor. Elimden fırlamaya çalışıyor kartlar. Evet, evet. Zaten hikaye burada kendini gösteriyor. Şuradan da alalım Oracle destesinden yardımcı kartlar. Evet. Arkadaşlar şimdi karşınıza ruh eşi olarak hissettiğiniz, gerçekten de diğer yarınız olarak gördüğünüz, şöyle çekeyim biraz net görünüyor mu bilmiyorum. Bir insan çıkmış arkadaşlar. Onu çok sevmişsiniz. Onunla tamamlandım diye düşünmüşsünüz geçmişte. Çok uyumlu bir çift olabilirsiniz. Yaşadıklarınız, hayalleriniz, birbirinize karşı hissettikleriniz, en azından size hissettirdikleri diyeyim. Çok uyumluymuş, çok mutluymuşsunuz bu ilişkide. Fakat böyle bu insan size gerçek yüzünü göstermemiş arkadaşlar. Sürekli bir gitgelli ilişki yaşamış olabilirsiniz. Bakın çünkü ruh kupa ikilisi kartının altına kavuşma kartı çıktı. Yani bu insan birdenbire sizin hayatınıza girip size güzel şeyler yaşatıp, güzel sözler söyleyip, geleceğe dair vaatlerde bulunup sonra böyle kısa sürelerde ortadan kayboluyor. Hiç sizi aramıyor, sormuyor. Sonra birdenbire tekrar hayatınıza geri dönüp sizinle kaldığı yerden devam eden bir ilişkiyi yaşatmış olabilir sizlere arkadaşlar. Asla gerçek yüzünü göstermemiş bu insan. Siz her zaman onu böyle sevgi dolu, şefkatli, işte sizi gerçekten seven biri olarak düşünmüşsünüz. Fakat arka planda farklı olaylar varmış arkadaşlar. Bu insanın hayatında bir başkası olabilir. Veyahut da sizinle birlikteyken de başkalarıyla flört eden enerjiler de bir insan da olmuş olabilir. Bir şekilde sizi üçlü bir ilişki ortamının içerisine sokmuş. Tabii bu illa bir partner olmak zorunda değil. Belki arkadaş çevresi ilişkinin içine dahildi ve sizin birlikte olmamanız için onu sürekli manipüle ediyorlardı. Belki kendi ailesi sizin birlikteliğinizi öğrendi ve bu ilişkiye onay vermedi. O da sizi gelip bunu dürüstçe söylemek yerine Sadece anı yaşayayım, anın tadını çıkarayım. Ben ona işte geleceğe dair bir vaatlerde bulunayım. Sonra zamanı geldiğinde çeker giderim hayatından gibi size ihanet etmiş olabilir. Bu da çok büyük bir ihanettir arkadaşlar. Size sözler verip tutmaması, sizi kandırması, bir şekilde kendi menfaatleri uğruna bu ilişkiye girmiş olabilir. Ya da dediğim gibi araya üçüncü kişileri sokmuş. Sizinle birlikteyken başkalarıyla da flört etmiş. Belki sevgilisi vardı, belki eşi vardı. Size bu tarz şeyler yaşatmış bu insan. Her zaman gittiğinde tekrar geri dönsün istemişsiniz. Tekrar böyle onu kabul etmişsiniz. Hep kavuşma enerjisi içerisinde olmuşsunuz. Ta ki gerçek yüzünü görene kadar. Çünkü sizi hep maskeli bir tavır sergilemiş. Ne zaman ki bu üçlü durumu öğrenmişsiniz geçmişte arkadaşlar. Araya kimi soktuysa, ailesini mi, arkadaşlarını mı, yoksa başka bir insanı mı, bunu öğrendiğiniz zaman da çok büyük bir depresyon yaşamış olabilirsiniz. Uykusuz geceler geçirmişsiniz. Onun için çok büyük gözyaşları dökmüşsünüz. Yani psikolojiniz tamamen bozulmuş. Hangi yöne gideceğinizi bilememişsiniz geçmiş enerjilerde. Kaybolmuşsunuz. Tamamen kendinizi kaybetmişsiniz ruhsal anlamda arkadaşlar. Yani ben bu işin içinden, düştüğüm bu durumdan nasıl çıkacağım bilemiyorum dediğiniz süreçler geçirmişsiniz. Belki bazılarınız bu süreçte iyileşmek adına dini alanlara yönelmiş olabilir. Değnek dörtlüsü bize bir çatıyı temsil eder. Ben bu insanla geleceğe dair planlarım vardı. Belki bazılarınız sözlenip, nişanlanıp evlenmek, hatta yüzük takmış olanlarınız da olabilir. Veyahut da böyle hayalleriniz olabilir. O insanla alakalı. Fakat böyle kendinizi yeniden bulabilmek, bu sancılı süreçlerden çıkabilmek için maneviyata yönelmişsiniz. Dini inancınıza göre abdest alıp namaz kılmak, Kur'an okumak veyahut da bazılarınız için içsel kendi ruhunuza yönelip meditasyonlar yapmak, dini öğretilerle ilgilenmek gibi bir süreciniz geçmiş. Dörtlü bir vade geçirmişsiniz bu durumda. Bazılarınız için 4 hafta, 4 ay, hatta 4 yıl olabilir arkadaşlar iyileşmek adına. Sonrasında tekrar gücünüzü yeniden toparlamışsınız ve belki kendinizle, belki de sizi düşürdüğü durumla alakalı mücadele etmeye başlamışsınız arkadaşlar. Bu mücadele ne için? Ben bu karanlıklardan çıkıp hayatımda yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Kaybolduğum yerde kalmadan kendimi yeniden bulmak, yeniden keşfetmek, senin yıktığın kalıntıların arasından tekrar küllerimden doğmak için mücadele ediyorum dediğiniz bir süreç olmuş geçmişte ve bunu da başarmışsınız arkadaşlar. Bakın yeniden doğuş kartı, çocuk kartı. Tekrar eski masumiyetinize, eski saf sevginize kavuşarak o küllerin içinden, o karanlığın içinden çıkmayı başarmışsınız. Ama dediğim gibi uzun süreler mücadele vermişsiniz. Hem kendinizle, hem etrafınızla, hem sizi düşürdüğü durumla alakalı bir mücadeleniz olmuş. Ama oradan çıkmayı bir şekilde başarmışsınız arkadaşlar. Evet, şimdi şu an ne durumdasınız? Neler yapıyorsunuz? Ona bir bakalım.
Anın enerjisinde ne durumdasınız? Hayatınızda neler olup bitiyor? Evet, hayatınıza sıfırdan bir başlangıç yapmışsınız. Joker kartıyla birlikte arkadaşlar. Belki yeni maceralara atıldınız, yeni heyecanlara atıldınız veyahut da hayatınıza eski coşkunuzla, eski neşenizle yeniden bir başlangıç yapmışsınız. Bu süreçte ise şunları da alalım. O insandan tamamen uzaklaştırmışsınız kendinizi. Belki şartlar böyle olmasını gerektirdi. Belki o sizin uzaklaşmanız için elinden gelen her şeyi yaptı. Uzaklaştırmışsınız. O uzaklaşma sürecinizde de kendinizi tamamen toplayıp yeni bir başlangıç yapmışsınız arkadaşlar. Şu anda durumunuz gayet güzel, gayet iyi görünüyor. Tılsım dokuzlusuyla da maddi ve manevi kendinize yettiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Eski gücünüze kavuşmuşsunuz büyücü kartıyla birlikte. Ben hayatımın iplerini kendim elime aldım. İstediğim şekilde yönlendirebilirim. Artık kimsenin beni bu şekilde üzmesine, acı çektirmesine izin vermeyeceğim dediğiniz enerjiler içerisindesiniz şu anda arkadaşlar. Bu bugününüzü anlatıyor. Şu anki durumunuzu anlatıyor. Ve bu Ağustos ayı içerisinde zaten bu yorumlarında da baktım. Öyle onlara da bakarsınız, bir göz atarsınız. Ve bu insan, geçmişte bıraktığınız insan, çünkü iki tane uzaklaşma ve hüzün kartının ortasında geldi. Tekrar size bir hamle yapacak arkadaşlar. Geçmişteki insan. Çünkü sizin gerçekten bir hazine olduğunuzun farkına varmış. Sizin karakterinizi, sevme şeklinizi daha yeni yeni idrak etmeye başlamış ve bunun çok değerli olduğunun farkına varmış arkadaşlar. Bu insan tekrar sizinle iletişime geçecek. Belki bazılarınız için geçmiş bile olabilir. Ama nasıl iletişime geçiyor? Kupa şövalyesi halinde. Bu ne demek? Gerçekten de size karşı sevgi hissederek, gerçekten de sevgisinde samimiyetle gelecek arkadaşlar. Ama Kupa şövalyesi kartı çok flörtöz bir enerjiye sahiptir. Yani gelir şu anda size sevgisini, aşkını ilan eder, size güzel sözler söyler, belki yemeğe çıkma teklif eder, romantik bir yemek yiyelim diye öyle bir ambiyansı da hazırlar. Size kendinizi müthiş hissettirir. Ama yanınızdan ayrılıp başka yöne doğru gittiğinde karşısına yine birisi çıkarsa ona da aynı şekilde tavır sergileyebilir. Yani başkalarıyla flört etme enerjisi yüksek bu insanın ama gerçek ve samimi bir kalple gelip size tekrar aşkını sunacak.
Siz o zaman diyeceksiniz ki belki onun konuşma teklifini kabul edeceksiniz, dinleyeceksiniz ama kendinizle bir iç hesaplaşmaya gireceksiniz anın enerjisinde. Bakın net bir şekilde bu insanla alakalı bir karar vermem lazım. Bu kararımı da ne onun etkisinde kalarak ne çevremin etkisinde kalarak vermeyeceğim. Kalbimin sesini dinleyeceğim. Aklımı mantığımı kullanacağım. Bu insan beni geçmişte çok üzmüştü. Canımı yaktı, kalbimi paramparça hale getirdi. Çok acı çektim, çok gözyaşı döktüm. Şimdi geçmişte onunla yaşadığım durumlara bakıyorum. Acı, hayal kırıklığı, gözyaşı. Şu anki durumuma bakıyorum. Olduğum halde ben mutluyum. Maddi ve manevi kazanım içindeyim. İstediğimi yapabiliyorum. Özgürlükteyim ve bu şekilde yaşamayı da seviyorum. Artık onu hayatımda istemiyorum şeklinde net bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Bakın bunu nereden anladım? Araba kartı çıktı büyücüyle birlikte. Ya ben senin bana sunduğun hayatı artık istemiyorum. Zaten kendi istediğim hayata sahip olacak güç şu an bende var. İstediğimi yapabilirim. Anında karar veririm, tatile çıkarım. Arkadaşlarımla gezerim, tozarım, başka bir yere taşınırım. Yeni aşklara yelken açarım. Beni kısıtlamana izin vermiyorum. Tekrar senin boyunduruğun altına, bu boyunduruk yani sevgi boyunduruğu. Bana yine güzel sözler söyleyeceksin, beni yine kandıracaksın ama güven veren enerjilerde değilsin. Ben tekrar bu sevgi boyunduruğu altına girmek istemiyorum ve seni tamamen arkamda bırakıp senden uzaklaşmayı tercih ediyorum diyeceksiniz anın enerjisinde. Zaten bu açılım ne içindi? Yeni aşk isteyenler için, eskiye şans vermek istemeyenler için de. Zaten niyetinizi kartlarda burada söylüyor. Siz diyorsunuz ki belki şu an için anlık enerjiler yaşayabilirim. Böyle cinsel tutkularımın peşinde koşmayı tercih edebilirim. Belki gittiği yere kadar giden ilişkiler yaşamayı tercih edebilirim. En azından bir müddet için karşıma iyi biri çıkana kadar, güveneceğim birisi çıkana kadar bu şekilde yaşamayı tercih ediyorum. Anlık ilişkiler, günlük ilişkiler veyahut da kafama göre takılmak ihtiyacı içerisindeyim. Şu an kendimi tam manasıyla bulabilmek adına dediğiniz süreçler olabilir. Yani şu an için ciddi bir ilişkiye girmeye hazır değilsiniz. Bir müddet daha böyle değerlendirmek istiyorsunuz taliplerinizi, öyle söyleyeyim. Ama aklınızdaki, kalbinizdeki insana tekrar şans vermek gibi bir niyetiniz yok arkadaşlar. Ha, belki bazılarınız yeniden şans vermek isterse o da geçmişteki gibi bağlanmadan sadece cinsel dürtüler için, anın enerjisinde takılmak için olabilir. Çünkü ona gerçekten güvenmiyorsunuz. Yeni birini bulana kadar belki hayatınıza tekrar almak isteyebilirsiniz. Peki yakın gelecekte hayatınızda neler olacak? Sizi yeni bir aşk bekliyor mu sevgili kolektifim? Bakacağız şimdi onlara.
3 aylık bir süreç geçiyor içimden bakalım. Ağustos hala içindeyiz. Eylül ve Ekim 3 ay sonuna kadar hayatınıza yeni biri girecek mi? Öyle söyleyeyim. Çünkü öyle söylemek geldi içimden. 3 ay hissettim. Bu süreçte hayatınıza yeni bir insan girecek mi? Evet, burada da dediğim gibi şeytan kartıyla birlikte anın enerjisinde takılmak istiyor olabilirsiniz. Araba kartı yine çıktı. Geçmişteki insana şans vermek istemiyorsunuz ama geleceğinizde de o insan sizi biraz zorlayacak. Çünkü sizi kaybetmeyi kabullenemediği bir süreçte. Şimdi arkadaşlar hayatınıza yeni biri girecek mi? Evet, birileri girecek. Ama diğer zaten kartlarda da çıkmıştı en sonda. Olduğunuz gibi mutlusunuz. Maddi ve manevi gücünüz yerinde. Anın enerjisinde çok ciddi bir ilişkiye girmek gibi bir durumunuz söz konusu değil demiştim. Yakın gelecekte ise yine geçmişteki insanla bir şeyler yaşama durumunuz söz konusu. Ama geleceğe dair böyle sağlam temeller atarak değil. Yine o git geldi ilişkiniz devam edebilir. Veyahut da hayatınıza yeni insanlar gelebilir, karşınıza çıkabilir. Onlarla ilişkiler yaşayabilirsiniz ama bu daha çok duygusallıktan uzak, cinsellik üzerine kurulu ilişkiler olacak. Ben burada kartların geneline baktığımda ciddi bir ilişki görmüyorum bu 3 aylık süreçte arkadaşlar. Tabii ki enerjiler değişkendir. Ara ara yine bu açılımı yaparız, yine bakarız. Ama şu an hayatınıza gerçek anlamda, ciddi anlamda geleceğe dair planlar kuracağınız bir insanın gireceğini görmüyorum. En azından siz buna kendinizi daha tam hazır hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Enerji kartlarımızda da ne çıkmıştı? Kalbiniz kırık. Evet, yeni birilerini istiyorsunuz fakat bilinçaltınızda korkular var. Bir belirsizlik, bir güvensizlik var geleceğe dair. Doğru insanı buldum mu, bulabilecek miyim gibi düşünceler var kafanızda, içinizde. O yüzden hayatınıza girecek olan her insanı kendi koyduğunuz kalıpların içerisinde şöyle bir gözlemleyip ya bu benim istediğim gibi birisi değil. Anın enerjisinde onunla takılayım, çok da geleceğe dair planlar yapacağım bir insan değil şeklinde bir yaklaşımınız olacak. Kartlar bana bunu gösteriyor.
Ve geçmişten gelen insana şans verdiğiniz takdirde de yine gitgelli bir ilişki yaşayacaksınız. Yine size dürüst davranmayacak. Onu da söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Eğer o insanla yolunuza devam etmek gibi bir durumunuz söz konusu olursa yine size acı çekerek oradan uzaklaşıp gitmek görünüyor. Çünkü istediğiniz sevgiyi orada bulamayacaksınız. Bu insan yine kaçak dövüşecek ve sadece tutkusal anlamda size yaklaşacak. Azize kartı çıkmış en sonda. Azize kartı diyor ki bize bekle. Beklemeye devam et. Alıcı konumda ol. Senin ekstra bir şey yapmana gerek yok. Zaten zamanı geldiğinde sen kendini gerçek anlamda yeni bir ilişkiye hazır hissettiğinde doğru insan karşına çıkacak. Ama o zamana kadar karşına çıkan insanlarla da bazı ilişkiler yaşayacaksın. Fakat bunlar seni tatmin etmeyecek. Bazıları yalan söyleyecek. Bazıları gitgelli ilişkiler içerisine sokacak sana, geçmişteki insan gibi vaatlerde bulunacak. Toksik enerjilerde olacak. Böyle aklınla kalbin arasında gidip geleceksin. Aradığın sevgiyi, mutluluğu gerçek anlamda bu hayatına aldığın yeni insanlarda pek bulacakmış gibi görünmüyorsun bu 3 aylık süreçte arkadaşlar. Kendi yolunuzda ilerlemeye devam edeceksiniz. Fakat bekleme enerjisinde olun. Yine de vazgeçmeyin diyor. Bir kart daha çekmek istiyorum Azize'nin üstüne. Sonrasında ne olacak peki? Bu bekleme enerjisinden sonra. Evet. Güneş kartı çıktı en sonunda. Arkadaşlar ya daha sizin tekamül süreciniz tam manasıyla tamamlanmamış. Şimdi sizi hayal kırıklığına sevk etmek de istemiyorum. Umutsuzluğa düşürmek de istemiyorum. Ama böyle bu 3 aylık süre zarfında Ağustos, Eylül, Ekim geçmişten dönen insanla durumlarınız olacak. Hayatınıza dediğim gibi yeni insanlar girip çıkabilir. Geçici ilişkiler söz konusu. Pek güvenilir insanlar olmayacak. Gerçekten aradığınız duyguyu, o duygusal tatmini size verecek insanlar olmayacak. Ama sen Azize olarak kal. Bekleme enerjisinde kal. Sabırlı ol. İsyan etme. Sana doğru insanın bilgileri gelecek. Bu 3 aylık zamandan sonra gerçekten sağlam ve yeni bir başlangıç yapacaksın. O tekamül sürecindeki sana zorluklar yaşatan ilişkilerin hepsi geçmişte kalacak ve gerçekten sana gelecek vaat eden, böyle evleneceğin, evlenmek istemiyorsan aynı çatı altında ciddi bir ilişki yaşayacağın bir insan karşına çıkacak ve sen de bunun kutlamasını yapacak dedi kartımız. Evet, önünüzde yine beklemeniz gereken bir süreç var. Bu süreci de kendi çıkarlarınız doğrultusunda anı yaşayarak değerlendirebilirsiniz. Ama sabrınızı ve ümidinizi asla kaybetmeyin. Bakın sonrasında güneş sizin için doğacak ve istediğiniz Gerçekten kıymetinizi bilen, değerinizi bilen ve size gelecek vaat eden bir insanla güzel bir ilişkiye, sağlam bir ilişkiye başlayacaksınız arkadaşlar. Bazılarınız biz 3 aylık sürece niyet ettik. Ağustos, Eylül, Ekim. Herkesin süreci aynı işlemeyebilir. Bazılarınız bu insanla daha erken karşılaşabilirsiniz. Tekamül yolculuğundaki sınavlarını geçip tamamlayan insanlar. Bazılarınız 3 aylık süreçten sonra karşılaşabilirsiniz. Ama sonunda doğru insanla karşılaşıp geleceğe dair sağlam adımlar atacaksınız arkadaşlar. Ve yine dediğim gibi ara ara bu açılımı yapar bakarız yeni bir aşkla alakalı gelecekte sizlere neler bekliyor diye. Şu anki durum bu şekilde. Ve tekrar altını çizerek belirtmek istiyorum. Hepinize uymayabilir. Çünkü kolektif bir açılım. Eğer benim böyle bir sürecim yok diyorsanız, kendi sürecinizle alakalı net bilgiler elde etmek istiyorsanız o zaman kendinize özel açılım yaptırmanız gerekiyor arkadaşlar. Güvendiğiniz bir insandan, benden isterseniz benden olur, başka birinden istiyorsanız başkasından olur. Kendi şahsınız adına net açılımlar yaptırarak doğru bilgileri elde edebilirsiniz. Bu böyle herkese niyet edilmiş kolektif bir açılım. Evet arkadaşlar, bugünlük böyleydi. Bir dahaki açılımda buluşmak üzere. Hepiniz sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.